Rota Rehberi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün rotamızı Beykoz'un Öğümce köyüne çevirdik. Yavaş yavaş gidelim. Görüşmek üzere. Evet değerli arkadaşlar, Öğümce'ye doğru yavaş yavaş giderken çok güzel doğa harikaları var arkadaşlar. Düşünün. Hani İstanbul'dasınız ve böyle muhteşem yerler. Muhteşem diyoruz. Niye muhteşem diyoruz? Hep betonların içinde yaşıyoruz o yüzden dolayı. Hani köy özlemi var ya. Anlayanlar bilir bizi. Bakın arkadaşlar, şu güzelliklere bakın. Size bu güzellikleri yolculuk esnasında göstermeseydim içim rahat olmazdı. Eşinizle, akrabanızla, çoluk çocuğunuzla birlikte gelip görebileceğiniz muhteşem yerler arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. O haset eden insanların suratınıza böyle memnuniyetsiz bakışlarla bakanların, hani insanlardan uzak olun arkadaşlar, anlatabildim mi? Bu kadar basit. İnsanlardan uzak durun. Çünkü dünyada en büyük tehlikeli olan varlık insanoğludur. Gelin buraya benim gibi, eğer imkanınız varsa burada yolculuğunuzu yapın. Eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla güzel bir hafta sonu geçirin. Benim Allah'a çok şükür imkanım var. Dolaşıyorum.
200 metre sonra sağa dönün.
Gördüğünüz üzere <laughs> Google haritayla gidiyoruz. Neyse, köye geldiğimiz zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google haritalara yazdığınız zaman bir paralı yolluyor, bir de parasız yolluyor. Biz bu güzellikleri göstermek için parasız yoldan geldik. Kamera biraz sallanıyor. Şöyle biraz tutayım kamerayı. Bildiğiniz köy arkadaşlar burası. Sağımız solumuz çam ormanlarıyla dolu. Ufak bir patika yol var. Şu anda görüntü kalitesi açısından ve sizlerin gözlerinizin yorulmaması açısından hem direksiyonu tutuyorum hem kamerayı tutuyorum. Böyle işte gidiyoruz. Gerçekten oksijeni bol, yeşilliklerle dolu, sessiz, sakin, huzurlu bir ortam arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Şöyle tepeden bir görüntü sunayım size. Gerçekten siz de fark etmişsinizdir. Sessiz, sakin, çam ormanlarıyla dolu çok güzel bir yere geldik. Hadi şimdi bir de köyün içine girelim, bakalım bizi neler karşılayacak. Köyün içine girdiğimizde arkadaşlar böyle bir çobanla sürüsü karşılıyor bizi. Hemen burada da çoban köpeği bize bakıyor, acaba bunlar kim diye. <laughs> Bu kim diye. Yavaş yavaş köyün içine girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet. Öğümce köyüne geldik arkadaşlar. Bizi çok güzel güzellikler karşıladı. Bildiğiniz köy hayatı burası. Ve Öğümce köyünün camisinin oradayız arkadaşlar. Birazdan bir bardak çay içeriz herhalde. İleri doğru geçelim. İleride şu en ileride mavi konteynerin olduğu yerde bir köy daha varmış. Deresi falan varmış. Oradan karşıya geçeceğiz. Orada bir alışveriş yapacağız. Karnımızı doyuracağız. Sonra döneceğiz. Sessiz, sakin, huzurlu bir yer arkadaşlar. Şuraya bakın. Kim bilir bu evde ne hayatlar yaşamıştır. Neler olmuştur, neler. Tam böyle kafa dinlemelik arkadaşlar. Öğümce'deyiz. Ve hemen sağımızda bizi <laughs> güzel bir manzara, koyun, kuzu karşıladı ve uçsuz bucaksız yeşil alan arkadaşlar. Abi de burada biraz önce bir muhabbet ettik ama. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Köyünüz çok güzelmiş abi ya.
Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar. <laughs> Ya
Nasıl görüntü nasıl? Öyle değil mi yani?
görüntü bayağı güzel abi ya.
İstanbul'a bu kadar yakın bir yerde böyle güzel böyle bir ambiyans var mı?
Yok.
Yok değil mi? Ben de işte o yüzden bu köye geldim. Ben Sarıyer'de oturuyordum.
Evet.
Sarıyerliyim. Sarıyer Kireçburnu'luyum. Bu köyü bu yüzden seçtim. Buraya geldim, yerleştim.
Bu koyunlar, kuzular da sizindir herhalde o zaman.
Benim var. Bayağı bir çeşit hayvanım var. Av köpeklerim var. Güvercinlerim var. Süs tavuklarım var. Koyunlarım var. İçeride ineklerim var. Büyükbaş.
Evet.
Var böyle bir 8.
Nereden buldunuz abi buraya Sarıyer'de? Tam burası.
Abi Sarıyer'de burada benim akrabalarım var. Onların sayesinde bir de hayvana karşı olan zaafım, sevgimden dolayı buraya gelme ihtiyacı duydum.
He, akrabalar.
Yani zaten yaşımız oldu 65. Yani bu yaştan sonra da <laughs>
Maşallah, Allah uzun ömür versin. <laughs> Eyvallah.
biraz da bunlara hizmet edelim.
Evet.
Ondan sonra vakit saat geldi mi Allah Cenab-ı Allah nasıl biliyorsa öyle olur.
Amenna. Sanırım bunu abi ticaretini mi yapıyorsun?
Ya hobi ve ticaret, yani tabii ki ticaret.
Tabii.
Yani şimdi burada yaklaşık 30 tane büyük hayvan vardı. Bir 10 tane kadarını verdim tabii ki de. Bunlara tabii genel olarak hep yem isteyen bir hayvan. Şu anda çayırlar korunduğu için de devamlı yemle besliyoruz. İşte şöyle bir yaklaşık 1-2 saat şurada ufak bir çayır yiyor. Tekrar içeri alıp yemleme yapıyoruz. Yani onu yapmak mecburiyetindeyiz.
Evet.
Mayıs'ın 15'ine kadar. Mayıs'ın 15'inden sonra Allah'ın izniyle her taraf serbest. O zaman kuzularımız daha güzel büyür.
Evet.
Daha
Kuzu da bayağı maşallah ya.
var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bereketli, bereketli. Besmeleli iş yaptığımız için işimiz de bereketli oluyor.
Eyvallah abi. Eyvallah abi. Yalnız abi şurada şu beyazın arkasında bir siyah bir kuzu.
Bir tane evet abi o abi onu söyleyeyim sana.
Ne o abi o?
İsminiz Bahadır'dı değil mi?
Ha, Bahadır benim ismim.
Bahadır kardeşim o ayrı bir ırk. Bunlarla çok ters bir ırk. Almandır. Alman karabaşıdır o.
Ha, Alman karabaşa geçer.
Alman karabaşıdır. Onu ben Edirne'den ava gittiğimde bir arkadaşım var orada. Avcılığım da var benim. Ava da giderim.
Evet.
Ava gittiğimde orada görmüştüm. Beğendim. Onların erkek yavrularından bir tane aldım. Bunlarla işte şimdi çaprazlama yapıp biraz da onlardan yetiştirmek istiyorum.
Anladım abi. Anladım. Ya o zaman ben köyünüzü yavaş yavaş dolaşayım.
Tabii ki bakın bu şekilde giderseniz dere kenarı, yani meşhur Riva Deresi.
Evet.
Oradan üst geçit var, köprümüz var. Diğer köye Bozhane Köyü'ne geçersiniz. Orası da güzeldir.
Bozhane Köyü. Evet.
Bozhane Köyü'nde de eski köylerimizdendir.
Evet.
Bayağı eski köylerdir. Mesela şu anda bulunduğumuz köy 300-400 senelik, 500 senelik bir evveliyatı vardır tabii ki.
Mazisi var yani. Evet.
Öğümce Köyü, Göllü, Bozhane. Diğer köyler daha sonradan, daha yakın zamanlarda.
Evet. Şu evin abi şeyi var mı?
Bu evin tabii şu anda 200-300 senelik bir mazisi var. 200 senelik.
Evet. Bu
Orasının sol tarafı, bize göre sol tarafı bakkal dükkanıydı. Sağ tarafı kıraathaneydi. Ama tabii el değiştirdi falan. Şimdi üçüncü bir şahıs aldı orayı.
Evet.
Şu anda kapalı vaziyette duruyor. Kahvemiz burası, camimiz burası.
Kahve nerede? Hemen şurası.
Kahve hemen hemen bu şu görmüş olduğumuz yer bizim Toplandığımız köyün büyüklerinin, her şeyin, herkesin toplandığı yer.
Ha, şurası. Ha, evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul'un o stresinden kaçmak isterseniz gelin gezin ama çöplerimizi, sigaralarımızı yerlere atmayalım.
Evet, evet, lütfen, lütfen.
Lütfen. Bu rica ediyoruz. Gördüğünüz gibi burası.
Lütfen cam kırıkları vesaire vesaire, bunlar yani istenmeyen şeyler. Pikniğinizi gelin yapın, güzel bakın ama işinizi elinize aldığınız şişeyi bittikten sonra atmayın.
Evet.
Bunu size zaten elinizde alın. Poşetle adam, poşetle affedersin, şişesini ne alıyorsa alıyor. Meşrubatını alıyor vesaire vesaire. Ama poşetini atıyor.
Evet.
İşi bittiği yerde şişesini atıyor. Poşetini koy. Tekrar her yerde çöp şöyle. Bakın bak karşıda görüyorsun.
Evet. Şu.
Köyün ne kadar ilerisinde oraya bile çöp koydurduk ki yani insanlar orada gezerken mezerken götürsün bıraksın diye.
Evet. Evet. Evet.
Adam burnunu siliyor atıyor. Sigarasını atıyor. Hadi izmarit neyse de izmarit neyse de yani çok değişik yani.
<laughs> Evet.
Pek fazla doğayı seven insanlar
Doğayı hep kirletiyorlar yani.
Ne haber? Adamınla görüşebildin mi abi?
görüştü.
Çıkmış mı? Ne haber Mehmet?
Çıktı. Gelecek. Mustafa abicim teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi maşallah, bayağı bir şeyler yaptın.
Çoğalttım. He, var canım var.
Aldınız mı?
Abi görüşmek üzere o zaman.
Teşekkür ederim ben.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Memnun oldum.
Sağ olun.
Eğer çay may içmek isterseniz buyurun.
Ha, birazdan şu karşı köye geçelim, bir dolaşalım da.
Orada. Tabii ki bu Ramazan kardeşimizi takip edersen onunla beraber karşıya geçersin. Orası da güzeldir. Güzel top sahamız falan vardır orada.
Evet.
Çok güzel nizami futbol sahası vardır.
Evet. Görüşmek üzere abi o zaman. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar şeyi unuttum. Arabadan alayım da sigarayı unuttum. <laughs> Sigarasız olmuyor. Evet, şimdi gezimize başlayabiliriz.
Hamdi nerede?
Hamdi bugün bir ufak bir anjiyo oldu. Gelecek yani bir şey yok, sıkıntısı yok yani, iyi.
Bakın arkadaşlar, şuradaki manzaranın güzelliğine bakın.
Ya yok onun şeyi yani. Abi var ama çayırlar korunmuyor Mustafa abi, oraya nasıl sokalım?
Bakın arkadaşlar, bakın. Oh, iyi ki de gelmişim var ya.
Mayıs'a kadar bir ay.
Oh, 10 yıl gençleştim. 10 yıl gençleştim. Arkadaşlar ben diğer YouTube kanalları gibi süsleyip püslemiyorum. Devamlı böyle hani ard arda gelen görüntülerle de hani slide görüntüleri oluyor ya. Sizin de gözlerinizi yormak istemiyorum. Benim de şeyim bu. Çizmiş olduğum rota bu. Bu şekilde arkadaşlar. Hem geziyorum hem size bu şekilde tanıtıyorum.
Çünkü öbür türlü devamlı işte saniyelik resimlerde izleyicilerin gözünün yorulduğunu biliyorum. O yüzden sessiz, sakin bir şekilde ben bu şekilde çekim yapıyorum. Ve daha iyi oluyor bence aslında. Evet, şurada da bir tosunumuz var. Siyah. Daha genç tosun. Evet, şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz köprüden geçeceğiz. Hemen altında şey akıyor, Riva Deresi akıyor. Hemen onun böyle sağ tarafında da bizim bir tane pati dostumuz kuyruk sallıyor bize. Biz de sevelim biraz. Hemen şu sağ taraf arkadaşlar ileri doğru gidiyor yeşillik alan. Burası da zaten Öğümce Atık Su Arıtma Merkezi'ymiş. Tesisi pardon. Yanlış mı görüyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Orada bir de tank var ya. <laughs> Neyse. Evet, tosunumuz da burada arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Burası da tabii Riva Deresi arkadaşlar. Ama tabii biraz ıslah edilmesi gerekiyor. Evet. Bu köprüden çıkıyoruz. Yavaş yavaş çıkalım bakalım. Merdivenlerden. Oo, kırmızı arı sermişler. Hoş gel. <laughs> Kendimi değişik hissettim şu anda. <laughs> Evet, kırmızı halıyla devam ediyoruz. Şurada herhalde arkadaşlar bu tank mı yoksa büyük ihtimalle tank herhalde ya. Tank, evet. Eski bir tank herhalde. Şöyle. Neyse, gider bakarız. Evet. Neredeyiz? Öğümce'deyiz. Şu anda olduğumuz yer bir yaya köprüsündeyiz ve altımızdan da dere akıyor arkadaşlar, şırıl şırıl. Yeşillikler içerisinde. Kafamızı dinleyerek sağımıza solumuza şöyle bakarak videomuzu çekmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar Şöyle söyleyeyim. Şu taraf Öğümce arkadaşlar. Öğümce. Köprünün karşı tarafı Öğümce. Burası da arkadaşlar hemen karşıya geçtiğimiz köyün adı da Bozhane Köyü arkadaşlar. Buraya gelecek olan arkadaşlar Google haritalardan Öğümce yazdıkları zaman iki tane seçenek çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi paralı, bir tanesi parasız. Ben parasıza bastım. Geldim. Parasız yola basıp gelince bayağı bir güzelliklerle karşılaştım. Ama paralı yoldan gelirseniz bu güzellikleri göremezsiniz. Hani ilk videonun ilk başında böyle ormanlar falan filan var ya, içinden geçtik ya. Onları göremezsiniz. He, yol nasıl? Arkadaşlar yol şöyle, aynen şu yol gibi, yani şu bastığımız yol gibi, şöyle toprak gibi, toprak bir yol böyle. Yarısında şey yapmışlar, asfalt dökmüşler. Ama asfaltla tabii o yol kullanılmaya kullanılmaya doğanın vermiş olduğu tahribatlardan dolayı hep şey olmuş. Hasar görmüş. Kocaman kocaman çukurlar var. Biraz yavaş giderseniz arabayla çok iyi olur. Ben de yavaş yavaş geldim. Tadını çıkarta çıkarta geldim. Geldiğim noktada şu anda Öğümce, şu karşı Öğümce köyünden hemen Bozhane köyüne geçtik. Öğümce köyünde arkadaşlar birkaç tane ufak yer var. Böyle karnınızı doyurabileceğiniz market filan bu köyde, bu Bozhane köyünde. Oradan Öğümceliler oradan geçip şu karşıdan biraz önce geçtiğimiz olan köprüden geçip tabii market alışverişlerini yapabiliyorlar. Zaten ileride anne ve çocuğu bekliyor zaten. Öyle dolaşıyoruz. Şimdi biraz önce şu tank mı demiştik falan filan demiştik. Bir de onun yanına gidelim bakalım neymiş, neyin nesiymiş. Bir bakalım bakalım. Ben tank demiştim ama tank değil herhalde ya. Bakacağız. <laughs> Arkadaşlar var ya, şu anda öyle bir mutluyum ki, öyle bir mutluyum ki anlatamam size, anlatamam. Tank gibi bir şey. Tank da değil bu ya. Tank gibi bir şey ama tank da değil. Neyse. Evet. Riva devresindeyiz.
Sessiz, sakin, doğayla iç içe, huzurumuz, keyfimiz de yerinde. Çok güzel bir köy. Hemen köyün camisi karşımızda. Ağaçlar zaten çiçek açmış. Böyle dolaşıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok güzel yerler. Tabi Çengelköy'den arkadaşlar burası 40 dakika sürüyor. Paralı yoldan gelirseniz 20 dakika 25 dakikada geliyorsunuz ama buraya gelirkenki güzellikleri fark edemiyorsunuz. Paralı yoldan, parasız yoldan her türlü, benim geldiğim yoldan her türlü gelirseniz bütün güzellikleri görürsünüz. Evet, köyün merkezine doğru geldik. Öğümce'den geçtik karşıya. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi köfte falan varmış herhalde. Bir bakalım bakalım köfteye. Karnımızı doyuralım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ayrılmayın bir yere. Evet değerli dostlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Köyümüzü gezdik, dereleri gösterdik, doğal yaşamı gösterdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.